Baklagil familyasındaki bitkiler azot yönünden fakir topraklarda da rahatlıkla yetişirler. Çünkü baklagillerin köklerindeki düğümlerde bulunan bakteriler atmosferdeki azotu doğrudan kullanabilirler. Böcek kapanlar gibi etçil bitkiler ise yakalayıp sindirdikleri kurbanlarının proteinlerinde bulunan azotu kullanırlar. Baklagiller cinsinden bezelye, yonca veya üçgül gibi bitkilerin köklerindeki nodozite denilen yumrucuklarda rizobium cinsi bakteriler bulunur. Bitki bakteriye glusider gibi kompleks organik maddeleri, bakteri ise bitkiye atmosferden aldığı azottan üretmekte olduğu amino asitler veya mineral tuzlar biçimindeki azotlu maddeleri sağlar. Bitki ve bakterilerin arasındaki bu dayanışma, yaşamak için birbirlerinin ihtiyaçları olan maddeleri kendi bünyelerinde üretmeleri, rastlantıların ya da tesadüflerin, deneme yanılma yoluyla kazanılmış bilginin ya da evrimin ürünü değildir. Bitki ve bakteride gördüğümüz bu kusursuz yapı, Allah'ın aklı ve şuuru olmayan bu varlıklar üzerindeki tecellisidir.